Selamünaleyküm arkadaşlar. Tek başıma balığa gidiyorum. Biraz geç kaldım. Sabah suyu kaçtı. Saat on bire geldi. Bakalım günübirlik bir av deneyeceğim arkadaşlar. Gece geç saate kadar kalmayı düşünüyorum. Avlakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, meraya geldim. Oltalarımı atacağım şimdi.
Ateşçi başı. Ateşli.
Biz de öyle tahmin ettik zaten. Biz de öyle tahmin ettik.
Odun orada. Onu da götür oraya.
Şöyle yaptığım takımı göstereyim. Arkadaşlar, yapılışı YouTube kanalımda var. Burada yarasa kurşun, tek iğne.
Şu köşedekiler.
Bu şekilde arkadaşlar, anti tekil karışımı önleyici. Hadi bakalım, rastgele bana. Adnan abi düz değil mi seninkiler? Düz değil mi?
Bak abim şu şey var ya. Şu
Sen beş kavağı oyna. Bunu ku beş kavağın ortası.
Önüme şöyle düz atıyorum ben de o zaman.
Tamam.
O şu kavakla var ya. Şu kavakların olduğu yerde.
Tamam.
Öbür kavaklar da değil.
Oraya doğru değil mi seninkiler? Tamam. Tamam.
Öbür kavaklar sana ait.
Abi,
Tamam. Şu tarafa atacağım zaten.
Yani o adamdan öbür yanına at.
İyi arkadaşlar. Şuraya o, bu kadar milletin içinde bu adamlar o ağı nasıl attılar gittiler? Ne zaman attılar?
O eskiden kaldı.
İyi. Çıkarmışlar oradan ya.
Evet arkadaşlar. Dün yarışma bitti. Burada bir haftalık bir yarışma vardı. Şu an sessiz sakin. Adnan abiler orada. Bize rastgele bakalım. Oltalarımı buraya atacağım. Arkadaşlar harika bir vuruş geldi şu kırmızı oltaya. Hamur sıkmıştım. Hamuru yayın e, aldı gitti. Oltayı eğdi. Hamuru da yayında kopardı gitti. İğneye takılmadı maalesef. Hadi bakalım, inşallah olacak herhalde bugün. Güzel balık vuracak. İlk vuruş geldi. Heyecanlandık. Bakalım, beklemeye devam. Oo, çok güzel.
Hoca sendeyim ben.
Süpersin abi. Abi arabanın içinde kepçe. Vallahi <laughs> kaçırdık diyelim ama inşallah bu geliyor.
<laughs> Hadi bakalım hoca.
İnşallah
Geldi mi hocam?
yaklaşıyor abi.
Hadi suya geliyorum.
Gel abi.
Oo, bak bak. Nasıl girdi?
Hadi.
Hadi bakalım hocam. Rastgele.
Geldi burada. Hocaya yavaş.
Ama sazan ama şey.
Abi sazan herhalde. Allah Allah, o kadar bastı.
Çok geziyor ya. Sazan bu ya.
Bıraktı mı?
Bastı
Ha.
Yok yok bırakma bırakma.
Ay ay. Sazan da bunu bu kadar basıp. Allah Allah, neyse. Vallahi heyecanlandırdı biliyor musun?
Evet.
Sazan ya.
Sazan.
Küçük bir sazanmış.
Evet, güzel.
Allah.
Güzel, güzel, güzel.
Heyecan verdi ya.
Aa, güzel.
Abi kapat hemen salalım abi bunu, dur. Vallahi o kadar güzel bastı ki.
Evet.
Dedim ben hani güzel bir şey geliyor herhalde. Anam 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 anam. Güzel almış iğneyi de.
Evet.
Sazanın gücüne bak.
Ha maşallah.
Evet. Abi bu boy balıkları hemen suya iade ediyoruz. Bekletmeden.
Tebrikler hocam.
Uh, eyvallah abi.
Aman hocam.
<laughs> Güçlü bir sazanmış ya.
Hadi bakalım. Evet.
Hadi bir de gel. Eyvallah, sağ olasın.
Tebrikler hocam.
Evet, hadi bakalım.
Kapat.
Şöyle bir kaldırt bakayım zili.
Geliyor bu yanına.
<laughs> Alalım bari. Anam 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 anam.
Ufak ama.
Ufak.
Sazan da olur ya.
İnşallah çay sazan çıkarsa yayına. Umudum o. Bu bayağı küçük herhalde ya. Çay sazan olabilir bu.
Ufaktır yani.
Aynen, sazan çünkü bu kadar şey yapmaz. Hafif geliyor.
Sepete taktırma da.
Evet. Allah Allah. Ha, sazan geldi.
Koyuversin hemen.
Aynen. Bunu mesela böyle bırakmış olsaydım yayında gelirdi değil mi buna? Tam lokmalık bak.
Ya bunu az buçuk yayın alamaz.
He, gelirse de büyük yayın gelirdi de.
Yani yayın alacak bile olsa sarıları takma.
Aynen. Adnan abi.
Sırayla tak.
Efendim?
Bak küçükçe bir sazan geldi ya, bunu bıraksaydım yayın alabilirdi değil mi bunu şeyde?
Alırdı.
Değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, suya iade. Hadi bir de gel. Öyle abi, çok oluyor biliyor musun?
Hoca bu ne hamuru?
Abi o benim özel alabalık hamuru falan alıyorum ben, biliyor musun?
Aslında bir tane iğne takman lazım şuraya.
Şey işte şurada bak şu aparat, aparat var ya, bu kurtarıcı aparat.
Bunu komple kavruyor ya.
İğneyi burada takarsam zaten kaçar. Bu çıkıyor burada. Bir yere takıldığında bu çıkıyor. Bunun özelliği bu. Anladın mı? Bu çıkıyor, o yüzden buna takamıyorum. Mecbur buraya takıyorum. Bak bunu da şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle yapacağım artık. Hani bunu vakumlayınca en azından şeye girmiş olsun. İğneye girmiş olsun. Şöyle şuraya sokacağım şöyle. Heh. Anladın mı? Dürterken, ellerken ağzına alsa bile bunun tamamını.
Komple alsa
Heh. Arkadaşlar bir balık daha geldi. Çal bakayım, çal keke.
Oo. Allah Allah, fena değil bu, sağa gidiyor.
İşte hocam fena değil, güzel ya.
Vallahi kepçelik.
Nerede kep?
Harbi kepçelik ha.
Nerede kepçe hocam?
<laughs> Kepçe şeyin orada abi. Kamerayı açtım.
Tamam.
Böyle cansız vurdu gibi geldi bana.
Hoca o zili yukarı kaldırıyorsa bir balık yarım kilonun üstündedir o balık.
Vallahi ya. Yine salarız da. Ama gene de şey yani.
O farklı zaten hiç kepçe dalmayacağım hocam. Direkt çıkar.
Aynen.
Bakalım bir görelim.
Baksana basıyor ha. Sefa abi basıyor, karşılık veriyor.
İyi o balık ya.
Fena değil, fena değil.
Değil mi?
Şey yapar. Limitte bir balık.
Limitte vallahi. Sefa abi yalnız bizim şeyler hep gidiyor.
Kiloluk ya.
Kurşun aparatları var ya, hep gidiyor Sefa abi. Şu, şu, şu taktığım hep gidiyor.
Şunlar he.
Bunu aldım ama iyi mi ettim kötü mü ettim?
Bence, bence normal sistemde çalış hocam ya.
Vallahi normale döneceğim. Baksana gene gitti.
Evet gider hocam, hiç affetmez ya kurşunu.
Bunu Sefa abi bunu da salacağım abi, ben de şey yapsak olur mu?
Yazık ya.
Kamerayı getirivereceğim sen sana. Tamam, getir. Şu kurşun aparatının da dezavantajını söyleyeceğim Sefa abi.
Şey mi? Normal çıkarayım mı hocam? Geli bir şey.
Gel öyle direkt abi, hiç sıkıntı yok.
Hoca şöyle yapsan nasıl olur? Buraya sabit bağlasan ne olur kurşunu?
Hayır, yapabiliyorum onu da, ben sırf bu takılırsa balığı kaçırmayayım diye bunu taktım. Arkadaşlar bu bir yönden dezavantajlı olmaya başladı. Her balık tutuşumda bu bir yere takılıyor herhalde. Kalıyor, balık geliyor ama e, çok kurşunla şey gidecek böyle.
Evet takım takımı ziyan ediyorsun hocam yani.
Çok güzel almış. Aynen, takım gidiyor yani kurşunlar. Evet Sefa abi nasıl balık, gene fena değilmiş değil mi?
Çok güzel hocam. Limitlerde çok harika. Şu renklerin güzelliğine bak hocam, nasıl kuyruk kızarmış.
Çok güzel. Vallahi billahi ya. Güçlü biliyor musun?
Komple kızarmış kuyruk. Evet harika. Şey, alt kanatlar falan başlamış.
Aynen.
Yani e, bunun büyükleri gelmeye başlar bu saatten sonra.
İnşallah. Şöyle suya iade edelim abi.
Tamam hocam, rastgele.
Bize göre küçük bunlar. Böyle en az iki üç kilo olacak ki aldığına değecek.
Evet evet şey aldığına şöyle bastığına değecek.
Kanka da yırttırmış herhalde.
Hadi bakalım büyü de gel.
Evet.
<laughs>
Hocam tebrikler, çok harika.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hocam güzel.
Güzel değil mi abi? Fena değil.
Kayıyor mu?
Vallahi şu an
İzini takip edeceğim. Kayıyor, kaymıyor.
gene bir kilo civarı herhalde. Bakalım kurşun aparatını. Şeyi kurtarmadan.
Allah Allah.
Aynı aşağı yukarı ya.
Aynen aynen.
Tam setin üstündeydi hocam bak o demtten.
Aynen. Nasıl abi?
Tam setin üstündeydi o kargıdığı yer.
Aynen, bu sefer inşallah kurtul taş kopmamıştır dedim. Yok yok, kopuyor. Ben <laughs> sistemi değiştireceğim, kurşun kalmayacak.
Kopuyor mu?
<laughs> Vallahi şu balık bir de nasıl vurdu değil mi?
Evet, çok güzel burada.
<coughs> Hemen salalım abi.
Hoca gölü kurşunla dolduracak herhalde.
Yok yok vallahi e, <laughs> kurşun kalmayacak abi. Ben sistemi değiştiriyorum.
Aynen. Oo maşallah.
Haydi büyü de gel. Az önceki büyüktü ama bayağı.
Evet.
Haydi büyü de gel.
Tebrikler hocam.
Eyvallah abi, sağ olasın. <clears throat> Evet arkadaşlar, oltayı indirmiş. Anam, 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 anam. Hatta sola sağa gitmiş bu.
Hocam gezdiriyor.
İnşallah kayda değerdir diyeceğim de kayda değer olsa.
Ya hocam belki alıp bu yana yürümüştür.
Çok inmiş suya.
Ya ne yapmış bu? Birbirine katmış herhalde. Oo. Bunlar birbirine dolamış bu.
<laughs> İkisini bir mi çekiyor?
Vallahi dolamış hepsini ya.
Altından üstünden geçtiyse.
Ya kurşun aparatı aldım abi.
Hı hı.
İyi olsun diye her oltada kurşunum kalıyor. Ben ne anladım bundan?
Yok abi, en güzeli bildiğin sistem. Bu sefer de çıkacaksa da çıkmıyor, kalıyor.
Hayret, bu sefer kalmamış.
Açılıveriyor.
Ama oltayı çekiyorum birini. Ya da kendi şeyi. Kendimi çektim birini ya, şunu çektim herhalde. Gene bir, bir kiloluk aldım abi.
Merak var.
Sabah bir tane yayını aldı bir götürdü.
Çıktı mı bari?
Ya şey var ya, bu hamur var ya şeyi.
Hı hı.
Bunu kopardı gitti, şunu ısırdı gitti.
Hadi ya.
Yine şeyi yok. Evet arkadaşlar, bir balık daha geldi, hemen suya salalım. Almış dolamış birbirine.
Var.
Hızlı hızlı valla. Evet arkadaşlar, bu boy balıkları almıyoruz. Hemen suya iade. Büyü de gel. Arkadaşlar şimdi kurşun aparatı çok kurşunları bıraktırdığı için şöyle küçük benim yaylarım vardı. Onları kullanmaya başladım. Şu an bir sıkıntı yok. İkisi de geldi. Şöyle göstereyim. İki takım da geldi. Sıkıntı yok. Avlanmaya devam. Evet arkadaşlar, balık vurdu.
İlk gün geldik, ondan sonra gelemedik.
İyi balık çıkaran var mı bari?
Bir şey söyleyeyim mi? Kaçtı.
Yapma ya.
Nasıl bastı gördünüz değil mi?
İyice bastıydı ya.
Vallahi iyi bastıydı ha.
Hiç şöyle dört beş kilo çıkaran yok değil mi bir yarışmada?
En fazla iki abi.
Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar çok harika bastı ama kaçtı.
Güzel bastıydı.
Bu arada bunda da kurşun aparatı yok ha. Alamadı işte tam. Çok güzeldi ya. Taner'den. Neyse yenileyelim bakalım.
Zilin sesi, zilin sesi çok hoştu.
Zilin sesi hoştu. <laughs> Güzel bir balık vurdu.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi.
Bire gel.
Demin dedim ya abi bire vurdu diye. Demin dedim ya bir, birdi diye. Gene geldi bak.
He. Bak kuşa bak kuşa. Kafana olta atarım bak.
O gün önce ne oldu? Şu arabaların öte yanındayım.
Hı hı.
Böyle hava karardı.
Üstüne mi gitmiş ee, şey?
Onun üstüne gitmiş o, onun üstüne.
Hasan Hoca öbür gün de çekiyor.
Ha, onun da üstüne gitmiş.
Ee, öbür gün çekiyor çünkü. He.
Şöyle kuş geldi. Kırgızların önünden geçti geri döndü.
Abi kamera açık değil mi orası?
Bir daha geldi.
Sefam alabileceğim.
Ben havada giden böyle duran misliye kanadını bir doladı.
Gerçi ama.
Uğraş gel.
Aldığı gibi suya indi.
Vay be.
Çak çak ötüyorum ben.
Oo balık atladı tavukçuda.
Kızıllar da adam oltayla çekti de çıkaramadı ya. Zor balık çıkardı. Hayvan saldırgan.
O beyaz bir kırlangıç gibi var ya o. Beyaz o. Vallahi oltayı aldığı gibi suya indirdi.
Bu ne oldu ya? Bu o öbür taraftan çıktı.
Onda da balık var. Geleceğim şimdi ona.
Bu, bu baş.
Ya o ona daha önce vurdu hocam.
Aynen onda da var.
Ona daha önce vurdu.
Bas.
Değil ya, güzel balık.
Aynen aynen iyi bastı.
Çok güzel balık ya.
Güzel.
Keyif almak için çok güzel balık.
Keyif aynen öyle. Heh.
Tam keyif balık.
Evet.
Evet hocam.
Oh.
Hemen suya iade edip ona da dokundu o.
Hemen hemen
<laughs> Haydi rastgele.
çok şey etmeden, rastgele beklemeden.
Haydi büyüde gel. Ana.
Güzel balık.
Şey aldığım güzeldi abi. Şöyle bir tane aldım ya. Bir tane kilo üstü aldım.
Geçen gün Adnan buradaydı. Adnan'la şey yaptık işte. Anten aldılar bir tane yeri.
Aa, antenli Adnan abi iki kilo yakın.
He, burada balık var.
Oho.
Lan,
Hem de iyi bastı.
lan nereye dedim ben onu ya?
Oha, o dedim bak.
Bo yo yo boşluğunu alırken.
Allah, aynen.
<laughs>
Kamerayı kay- kapatmadı değil mi kamerayı?
Vay.
Hayır hayır hocam. Şeyde.
Direkt çıkıyor abi.
<laughs>
Yine oynarken
Şaka. Oo, fena değil bu.
Tam dokunurken bastı.
Abi elin ne kadar niyetliymiş ya.
Ya bu, bu çok müthişti.
Çok iyi ya.
değil mi?
Top alırken bastı.
O değil, kamerayı iyi ki kapatmadın ha.
Kapatmadım. Bir de böyle tutuyordum hocam. Belki de şey şu anda o o belki de çekiş bile kamerada olabilir hocam.
Güzel ha. Bu güzel.
<laughs>
Vallahi kepçeyi getir var ha, bu iyi. Oo baksana basıyor.
Bas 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 bas.
Bu iyi.
Basmadım olmaz o.
Nasıl asıldı?
Ya bu çok iyi oldu. Sen bütün oltalarla oyna.
<laughs>
Adamın eli, adamın elinden asıldı vallahi.
Ya vallahi süper ya.
Ya şimdi oyna değil elimden asılıyor.
Adamın elinden asıldı.
Adam. <laughs>
Sen diyor şöyle yaptı hocam. Çek elini dedi.
Çek elini. Çek elini, ben alacağım onu.
Benim orada diyor.
Dörtten, üçten beklerken.
Baksana abi cayır cayır öttürüyor.
Adamın elinden asıldı gitti oltayı ya. Gel bu tarafa gel.
Bir şey söyleyeyim, çok güçlü abi balıklar ya.
Evet.
Çok hızlı geldi. Burada. İleride ileride.
Evet evet. Baksana şunu güzel.
Kar, karnından takılmış ya.
Ee, sen sen taktırmışsın onu.
Şeye takılmış aynen. Yo
Yok yok ağzında
<laughs> Sen taktırmışsın
karnından değil.
ağzında.
oynarken.
Bir şey söyleyeyim,
Ağzında ya
Ağzında
benim şeyim
ağzında.
mı? Ee,
gitmiş ama.
Ağzında.
Ne onun adı?
Karn.
Yay gitmiş.
Benim şeye gitmiş gene, yayım gitmiş.
Yay gitmiş. Gitmiş.
şurada bir şey fırladı hocam.
Yapacak bir şey yok. Burada mı gitti o?
Orada bir şey fırladı ama.
Önce mi gitti?
He, çırpınınca kaçırmış o. Aa, bunu da sen salırsan zahmet.
Evet. <laughs> Güzel güzel güzel. <laughs>
Ama bu daha iyi.
Abi.
Evet.
Deminkinden daha iyi.
Kuvvetli kuvvetli balıkları kuvvetli ya.
İyi otur. Aynen aynen. Ah kurşun abla.
Hadi Veli abi bak. <laughs>
Arkadaşlar bugün hareketli.
Evet.
Çok güzel.
Hadi bakalım büyüğü de gel.
Büyüğü lazım bize. iki üç kiloluk gel.
Hadi güzelim.
Hocam benim takıldığım yer burası işte.
Yalnız gözlüğüm ıslandı.
Güzelmiş bura.
Ben buraya oturuyorum. Şöyle bir daha hatta.
Vallahi bura güzel. Abi sabahtır bayağı vuruş aldım.
Şöyle oturuyorum ben. Evet evet.
Daha biz tık demedik.
Rastgele. <laughs> İyiyim
Ya
Burası.
değil mi abi?
adam tam zilelliyordu.
<laughs>
Ya sen şunla da oyna.
İlerledi durdum.
Şunla da oyna da bari. Oltaların dördüyle de oyna. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu da demin sallandı ha. <laughs>
Ya ilk zaten ona vurdu hocam biz orada seyrederken.
Aynen aynen. Ben ilkini görmüştüm.
He.
Abi de elinde oynarken vurdu.
He.
<laughs> Aynen.
Kapatayım bari.
O zile bakın.
Arkadaşlar güzel bir balık vurdu.
Zaten onu elleyeceği belliydi onun.
Vallahi tam o ters dolamış lan.
İlkten beri o zil sarkıtıyor o. Zil taklattı üstünde.
Vallahi zili dolamış.
He, taklattırdı. Belliydi o zaten ya. Ufak ufak oynayıp duruyordu.
Aynen aynen oynuyordu.
Bu da sarkmış.
Onu yeni attım abi daha.
O öyle duruyor zaten onlar sarkıp duruyor.
Onu yeni attım. İnşallah kurşunu kopmadan gelir.
İnşallah inşallah.
Vallahi artık bugün çok fazla kayıp verdim.
Kopma ya, güzel gölge yapıyor. Çünkü her taraf bakacak diyor.
Aynen.
Şöyle ettim de.
Ha?
Ama keyif verdi.
Şöyle içine bakıp durun. Bir boğaz aşağı.
Abi kameraya getirebileceğim sana zahmet. Açık kamera.
Vallahi balıklar çok güçlü ya. Gerçekten
Bakma.
Ufaklığı değil ki, hayvan basıyor yani, güçlü.
güçlü ya. Bayağı yok yok, kepçeye gerek yok.
O iyi o ya. Ama aynı balık ya.
Aynı boy abi.
Aynı az önceki saldığımız gibi.
Saldığımız gibi hemen bekletmeden hemen salalım.
Hopla gitsin.
Anam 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 anam. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Valla şu balık nasıl zili hoplattırıyor değil mi?
Taklattırdı. Kamışa doladı zili ya.
Vallahi aynen.
<laughs> Hadi eyvallah.
Haydi bir de gel bakalım. Saldıkça geliyor maşallah. Allah. Allah abi sağ olasın.
Estağfurullah.
Onların üstüne ince ya. İri gibi gözüküyor ama bak.
Abi ne kadar güçlü Sefa abi bu balıklar ya.
Allah muhteşem basıyor hocam ya.
Aynen aynen. <laughs>
Hocam yarışmaya girseymişiz limitine bayağı.
Harbiden yarışmaya girsek şu an birinciydik. <laughs>
Yarışmada bunu attırmıyorlar işte. Ama bunları salar. Ya hocam temiz aldığı falan çok güzeldi ya.
Aynen, kilo üstü vardı. Siz rahatınızı bozmayın. <laughs> Büyük balık olursa çağırırım. <laughs>
Hayır, güneş şöyle gidecek ya. Hocayı da buluruz buradan ya. Gel sen bu tarafa. Çünkü güneş gittikçe abi şeyi olmaz. Ha. Tamam. Ya sabah çarşıya çıktım. Dönüşte anamın oraya uğradım. Döner bıçakları var. Biraz yapayım dedim. iki yüz kadar yaptım. Zor geldi. Yalnız olunca canım çekti. Biraz anamla muhabbet ettim. Eve gitmeden dedim bari uğrayayım. Abi bu işin güzel tarafı şu. Biz hanımla ikimiz yaptığımız zaman ortalama günlük iki bin, üç bin. Hani sürekliliği yok. Sürekliliği olsa üç bin bıçak yapıyor. bir liradan tanesi üç bin. Yövmiye bir beş yüz liraya geliyor. Süper iş. on bin yapsam ayda on beş bin. Evet.
Saz saplatıyor.
Takmıyor.
Yo, bıçak temizliyor.
Bıçağı siliyor. Sap takılmadan önce bıçak önce taşlanıyor, bıçak haline alıyor. Sonra bir de parlatma makinesinde parlatıyor. Üzerindeki o macunu, yağı alıyor.
Sefa abi limitte geldi. Bu güzelmiş.
Efendim abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, balıklar arka arkaya vuruyor.
Aa, güzelmiş o da.
Baksana.
Vallahi çok güzel.
<laughs> Şöyle göstereyim.
O da güzelmiş bak.
Oho.
Gayet güzel.
<laughs> Yarışmada böyle geldi hep zaten
Hocam yarışmada hep öyle aldılar zaten.
Vallahi güzelmiş.
değil mi? Evet arkadaşlar. <clears throat> Arka arkaya alıyoruz. Tabii bunları suya iade edeceğim.
Vallahi güzelmiş ya.
Hemen suya iade.
Değil ama.
Bu boy balıkları almıyoruz arkadaşlar. Allah. Şöyle hemen suya iadesini gerçekleştirelim. Güzel balıklar aldık. Hadi bakalım. Anam büyü de gel. Allah. Kendimi de iade ediyordum suya. Evet arkadaşlar, güzel bir günümüz geçiyor. Kavunlarımızı Sefa abiden yiyoruz. <laughs> Adnan abi rastgele.
Afiyet olsun hocam.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
Abilerle sohbet muhabbet koyu. Bakalım inşallah bir yayın gelirse daha iyi olacak.
İnşallah.
<laughs> Sabahtan güzel bir yayını kaçırdık ama <laughs> yayın gelirse canlı yayın yapalım abi.
Yayın gelirse yayın yaparız hocam. Evet eyvallah.
<laughs> Bize afiyet olsun. Arkadaşlar ziller susmuyor bugün. Anam anam anam, ziller susmuyor. Ah.
Getirin değiştiririz dedim. Götürdüler oradan değiştirdiler.
Şeyi aradım. Niye gözü? Hatta bağ başındayız diyor ya oraya. Aşağı indirelim. Neyse sonra Aygaz'a ulaştım. Aygaz'dan oradan oraya ulaştım. Oradan oraya tamam götüreyim. Tamam götüreyim. Baştan işte bir tane eve geldim. Dedim dedim kendin iki aygaz. Getir. Komşu. Neyse dedim ya. Adama dedim değiştirmiyoruz dedim.
Alıyorlar abi, alıyor.
Alıyoruz dedim.
Alıyorlar.
Ayşe dedim ya değiştirsek aygaz fark etmez oğlum dedi değiştir. Ne bileyim ben.
Alıyorlar. Marka farkı olsa da alıyor.
Hayır sana gelmiyor.
Nereye Arabaya yanaş.
Ya gerek yok.
Gel abi gel.
Ben şöyle gel aşağı.
Arkana gel. Gel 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 gel.
Senin üşümesin, senin üşümesin diye güneşte.
Şurada kaçtı. Büyüktü vallahi şöyle.
Kenara kadar geldi mi?
Kilo üstüydü, şurada kaçtı. Zaten şeyi de çıkartmış gene. Kurşun apartı gene çıkmış.
Abi senin o, senin o sistem sakat.
Bu takımda değiştireceğim. Yok yok, kurşun bırakmadım bugün, bıraka bıraka.
Temiz.
Çok inerse oradan toplarsın gel onları.
Vallahi buradan toplayın, bir sürü kurşun var. <laughs> Aleykümselam. Aa, Eskişehirli hemşerin burada abi. Sefa abi Eskişehir'den selamlar geldi.
Kimmiş?
Ee, İlhan Özden.
Ee, top, topraklarıma selamlar hocam.
Tanıyor mu? <laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Kureyşler Barajı'ndan selamlar. Aleykümselam. Biz Denizli bölgesindeyiz arkadaşlar. Anam zil çaldı.
Ha hocam, oo, hocam çok güzel.
Oha. Arkadaşlar zil çaldı. Bakın canlı yayın. <laughs> Vallahi zil çaldı. Bak yayını da kapatmıyorum. Görünüyor mu kamera?
Görünüyordur.
Zile doyun zile. Bak YouTube'a çekmiyorum bu videoyu. Sizin için.
Sarı o ya.
Geliyor geliyor.
Sarı sarı.
Eee Oo, aha vallahi hoş. Palam alıyor vallahi.
Hocam çok iyi o.
Canlı yayından çıkıp YouTube'a çeksek olacak Sefa abi. Sen çeksene kendinden videoyu alayım senden.
Hocam oyundayım ben de.
Ya biri video çeksin. Şş, balık güzel ha. Arkadaşlar balık çok güzel. Kepçe mi? Kepçe arabada, arabayı açsana arka tarafta abi. Arkadaşlar canlı yayında balığı yapıştırdık. Adnan abi kamerayı ön getir böyle.
Tamam.
Ön getir abi. Takipçilere bak söz verdik. Avlakta bir de şey... <laughs> Daha ne yapalım abi? Daha ne yapalım? Yalnız bu balık güzel ha.
Evet.
Ön çek ön aynen.
Evet hocam kalamasından da güzel.
Bu balık güzel. Gel abi gel.
Arabanı kapattın mı? Arkayı kapattın mı? Hocam.
Aç, açık arabayı ha.
Şey, arkasını kapattın mı?
Kalamayı diyor.
Kalamayı.
Yok sıkıntı yok abi sen ya devam et. Kalamanın ayarı tam iyi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz balığı canlı canlı çekiyoruz. Sazan geliyor. Var ya tam YouTube'a çekeceğim videoyu canlı yayında çekiyoruz. Oo, kalama alıyor vallahi. O balık harbi iyiymiş ha.
Haydi. Oo, iki kilo var.
Oo! <laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Şans, canlı canlı yayının şansı.
Ya yemin ediyorum çok iyi. Gel abi gel. Gel abi gel gel.
Hocam öyle olacak işte.
Ya canlı yayında yapıştırdım ya. O değil, YouTube'a çekemedik. Sıkıntı o. Abi getir. Arkadaşlar canlı yayında balığı gördünüz değil mi?
Başladı.
Evet, evet arkadaşlar şöyle yine Allah'a şükür durduk durduk değil mi Adnan abi?
Turnayı gözünden vurduk.
Turnayı gözünden vurduk. Şöyle güzel bir balığımız geldi. Hatta e, TikTok'ta canlı yayındaydık.
Maşallah.
<laughs> Canlı yayında bu kuzu vurdu arkadaşlar. Zile vuruşan da kameradaydı. Çok harika güzel bir gün oldu. Şöyle bir paşayla da günümüzü devam ettiriyoruz. Ee, yarışmada olsam e, alır mıydım bir şeyler?
Birinciydi. Birinciydi.
<laughs> Birinciydim en büyük balıkta.
Evet kalama güzel hocam.
<laughs>
Zaten hocam kırk yedi santimini çektiler. Bu da yani kırk üç, kırk dört, kırk beş.
elli vardır.
Uzun bayağı.
elli vardır.
Vardır ya. Vardır.
Aynen.
elli kesim var o.
Evet. Arkadaşlar olay bu işte be. Keyif de bu. Teşekkürler rastgele hepimize. Evet arkadaşlar hava karardı. Yayın bekliyoruz. Arkamda ay.
Buz gibi hava. Evet arkadaşlar, avımı sonlandırıyorum. Saat dokuza geldi, dokuz buçuğa geldi. Ee, hareket yok. Güzel sazanlar aldım zaten. Güzel vuruşlar da geldi. Benim için yeterli bugün. Aksiyon yeterli oldu. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.